Özellikle şunu halkımıza iletmek istiyorum. Bizlere çok büyük bir teveccüh göstererek güzel bir oy oranıyla Seydikemer'e tekrar belediye başkanlığımıza devam verdiler. Ve inşallah onlara layık olmaya çalışacağız. Önümüzdeki 5 yılda Seydikemer'imizin hizmetkarı olmaya geldik demiştik ve hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Güzel işler yapacağız. Seydikemer güzel şeyler hak ediyor çünkü. Bu güzel insanlar güzel hizmetleri hak ediyor. Biz de hizmet etmeye devam edeceğiz Seydikemer'imize.
Başkanım, teşekkür ediyorum.
Başkanım, Muğla ve ilçelerinde en yüksek oy oranıyla seçilen belediye başkanı oldunuz.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Şöyle sadece Muğla'da değil, biz Türkiye'de 13. İlçe bazında 13. Sıradayız ve nüfusu 50 binin üzerinde Türkiye birincisiyiz. Yani bunu da özellikle söylemek istiyorum. Ve seçmen sayısı 20 binin üzerinde de Türkiye birincisiyiz. Yani iki tane kulvarda birinciliğimiz var. Evet, Muğla'da da diğer partiler de dahil olmak üzere 13 ilçede en çok oy olarak seçilen belediye olduk. Ben buradan şunu söylemek istiyorum halkımıza. Bize bu inanan, güvenen Seydikemer halkımıza, bu görevi tekrar tevdi eden halkımıza teşekkür ediyorum. İnşallah onların hizmetkar olmaya devam edeceğiz ve onlara bu önümüzdeki süreçte almış olduğumuz oyun bedelini bir şekilde ödeyeceğiz, karşılığını ödeyeceğiz.
Başkanımız Muğla ilinde belediye başkanlarının içinde %62'lik oy oranıyla birinci oldu. İlçe belediyelerinin içinde, 13 ilçenin içinde büyükşehirde dahil olmak üzere birinci oldu. Ben hem şahsını hem de belediye meclis üyelerini tebrik ediyorum. Bu gerçekten büyük bir başarı. Önder Başkanım zaten Yakup Vekilimiz biliyorsunuz istifa edip milletvekili olduktan sonra görevi devralmıştı ama bu bizim başkanımızın ilk seçimiydi. Girdiği ilk seçiminden de yüksek oranda oy alarak belediye başkanı seçildiği için de kendisini canı yürekten tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımızın yeni dönemde Seydikemer'le ilgili çok güzel projeleri olacak, yatırımları olacak. Az önce ben kendisini ziyaret ettim, makamında da ziyaret ettim, hayırlı olsun ziyaretinde bulundum. Orada da kendisiyle görüştük. Önümüzdeki süreçte inşallah başkanımız Ankara'ya gelecek ve projeleri ve yatırımları için Ankara'da bakanlıklarda takipçisi olacağız. Seydikemerli hemşehrilerimize de tek tek teşekkür ediyoruz. Gerçekten başkanımıza inanıp güvendiği için bizler de hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de bakanlarımız bundan sonraki süreçte de Önder Başkanımızın her zaman yanında olacağız. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Tekrar tebrik ediyorum. Bu vesileyle de tüm Seydikemerli hemşehrilerimizin de bayramını şimdiden kutluyorum inşallah.